Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Bu yıl vefat haberiyle kalplerimizde hüzün bırakan isimleri bir araya getirdik. 2024 yılına veda ettik ve sayısız ve anlar yaşadık ve sayısız olaylara şahitlik ettik. Aralarında Kara Murat ve Malkoçoğlu'nun da bulunduğu 250'nin üzerinde rol alan oyuncu Kayhan Yıldızoğlu yaşlılığa bağlı nedenle 9 Mart 2024 tarihinde evinde hayatını kaybetti. Ve Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncularından Ahu Tuğba güzelliğiyle Türkiye'yi alt üst etmişti bir dönemler. Maalesef 1 Eylül 2024'te evinde hastalığa bağlı nedenden dolayı hayatını kaybetti. Geçirdiği beyin kanaması nedeniyle 10 yıldır komadaydı biliyorsunuz usta sanatçımız ve oyuncumuz Kenan Işık. 29 Temmuz 2024 tarihinde 76 yaşında hayatını kaybetti. Ve evet, bu yıl çok sanatçımızı kaybettik. Aşkı Memnu dizisinde canlandırdığı Şayeste karakterini herkes biliyor. Hafızalara öyle bir yer edinmişti ki usta sanatçımız Fatma Karanfil, Yeşilçam'ın usta sanatçısı Fatma Karanfil bir süredir mücadele ettiği kansere maalesef yenik düştü ve 4 Haziran 2024 günü hayatını kaybetti. Ve Türk sinemasının duayen ismi, yönetmen, senarist, yapımcı Türker İnanoğlu. Geçirdiği ani rahatsızlığın ardından 2 Nisan 2024 günü maalesef hayata veda etti ve usta tiyatro sanatçısı, aynı zamanda sinema oyuncusu, şarkıcı Ayla Algan. Onu gerçekten tüm Türkiye çok sevdi. Maalesef beyin kanaması sonucu 4 Ocak 2024 tarihinde hayatını kaybetti. Ve ünlü isimlerden bir tane daha geliyor. Avrupa Yakası ve 80'ler. Kimden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz şu anda. Ve birçok projeyle adından söz ettiren ünlü oyuncu Vural Çelik 17 Ekim 2024 günü maalesef yaşamını yitirdi ve 1970'lerde rol aldığı Yeşilçam filmleriyle Yeşilçam'ın Gamzeli Güzeli olarak adını duyuran Bahar Öztan 21 Mart 2024 tarihinde yaşamını yitirdi.
Şarkıcı, besteci, yönetmen, söz yazarı ve fotoğrafçı ve Metin Arolat. Onu çok sevdik. 20 Eylül 2024 tarihinde sahne aldığı, Kozyatağı'nda sahne aldığı esnada fenalaşarak 52 yaşında hayata gözlerini yumdu ve Kapıcılar Kralı, Şabanoğlu Şaban adlı filmlerde oynadığı karakterlerle hafızalara kazınan usta oyuncumuz Sevil Üstekin 27 Ağustos 2024 günü hayatını kaybetti. Ve Yeşilçam'ın sevilen oyuncusu ve yakışıklı, bir dönemin en yakışıklı oyuncularından biriydi Tolga Savacı. 26 Şubat 2024'te kalp krizi sonucu maalesef hayatını kaybetti. Ve Kurtlar Vadisi Cerrahpaşalı Hüseyin olarak bu karakterlerle çok güzel hafızalara kazınmıştı hatırlıyorsanız. Ve oyuncu Engin Duru 21 Ocak 2024 tarihinde yaşamını yitirdi ve uzun süredir kanserle mücadele ediyordu. Yüksel Uzel, Türk sanat müziğinin ünlü seslerinden Yüksel Uzel. Gerçekten dinleyince insan mest oluyor değil mi? Çok güzel sesi var. Ve 7 Ocak 2024 tarihinde maalesef ünlü sanatçımız Yüksel Uzel'i kaybettik. Ünlü tiyatrocumuz Genco Erkal 31 Temmuz 2024 tarihinde kan kanseri nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Sevda Ferda 17 Şubat 2024'te Cihangir'deki evinde hayata veda etti ve pankreas kanseri nedeniyle tedavi gören Survivor, biliyorsunuz Survivor'da çok güzel yarıştı. Eski yarışmacı ve Anadolu Ateşi baş dansçısı Hasan Yalnızoğlu. Onu çok sevdik. 15 Ekim 2024 tarihinde 49 yaşındayken hayatını kaybetti maalesef ve Türk tiyatrosunun duayen isimlerinden Ayten Gökçer, unutulmaz, kendisi unutulmaz bir kadın ve 14 Mart 2024 tarihinde hayatını kaybetti maalesef ve Ezel, Güzgülleri, Abuzer Kadayıf, Acı Hayat birçok projede rol aldı. Birçok filmlerde oynadı ve Tekin Temel 23 Ekim 2024 tarihinde maalesef hayatını kaybetti. Tabutta Röveşata, Yol Ayrımı, ve Behzat Ç. gibi birçok yapımlarda rol alarak adından söz ettirdi. Sinema ve tiyatro oyuncusu Ahmet Uğurlu maalesef 29 Mayıs 2024 tarihinde hayata veda etti ve bu sanatçılarımız yaptıkları sanatla hiçbir zaman unutulmayacaklar. Emeklerine sağlık diyoruz ve Allah rahmet eylesin diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.